Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde if, else if ve else deyimlerinden bahsedeceğim. Bunlar bizim programlama dilimizin en önemli deyimlerindendir. Şart kontrol yapımızı oluşturmaktadır. Normal gerçek hayatta da şartlar bizim olmazsa olmazlarımızdır. En basitten yolun karşısına geçerken bile işte araba geliyor mu bakıyoruz, gelmiyorsa geçiyoruz, geliyorsa duruyoruz, o şekilde. If else de aynı şekilde true false şeklinde bize geri dönütler döndürür. Hemen uzatmadan bir örnek yaparak anlatayım. Ee, sayı diye bir değişkenim olsun ve içindeki değerim de yirmi beş olsun. Hemen if diyorum. Eğer sayım yirmi beşten büyükse echo sayım yirmi, pardon sayım yirmi beşten büyük. Else, hatta şunu yirmi dört yapalım. Hatta on değil de şunu yapalım. Tamam, yirmi üç oldu. Şu da yirmi üç olacak. yirmi üçten küçük olacak. Hemen bu şekilde. Bakalım. Ben yine test adında bir tane P H P dosyası oluşturdum localhost'uma ve hemen onu açtım ve üzerinde çalışıyorum. Localhost test P H P çalıştırıyorum. Sayım yirmi üçten küçük diyor. Bir hata almışım beşinci satırda. Ne gibi? beşinci satırda sayım demişim. Şu şekilde. Tekrar. Evet, şimdi doğru oldu. Sayım yirmi üçten büyük. Bu kadar basit bir kullanım vardır. Ee, hemen diğer örneklerime geçmeden önce basit bir kullanım, başka bir kullanımı daha var. Onu da anlatayım. Echo diyorum ki sayı büyük yirmi üç olsun yine. Soru işareti iki nokta, evet, bu şekilde. Buradaki true olan, yani eğer doğruysa yapılacak işlemi buraya yazıyoruz. Echo kullandığım için ekrana bir şey yazdıracağım. O yüzden sayı yirmi üçten büyük. Buraya da ne yazacağım? Sayı yirmi üçten küçük. Küçük. Bu şekilde yazıyorum. Ee, hemen çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi yine yazdı. Yani böyle bir basit bir kullanımı da var. Bahsetmek istedim. İşinize yarar diye. Belki kullanmak istersiniz. Hemen başka bir if else ve else if'li bir kullanalım. Bir gün adında bir değişkenim olsun. Bugün günlerden ne? Çarşamba. Evet. Buraya çarşamba yazalım. If gün çarşamba ise echo bugün günlerden çarşamba. Hemen else if diyelim. Gün perşembe ise echo, hemen hiç vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde yazalım. Else echo bugün günlerden nedir diyelim. Hemen çalıştıralım. Test P H P'mizi. Bugün günlerden çarşamba. Ben bunu boş yapayım. Hiçbir şey yazmıyorum. Bugün günlerden nedir dostum yazdım. Yani bu kadar basit kullanımı. Şöyle soru işaretimizi koyalım. Şimdi e, genelde üyelik sistemlerinde bayağı kullanabilen bir şeydir if. Hemen bir tane başka bir örnek yazacağım ama ona geçmeden önce if ile ilgili bir e, söyleyeceğim bir şey daha var. Şu an ben if bloğuna şurasına yani bir satırlık bir işlem yaptırdım. Örneğin ben buraya bir echo daha yazdırsam veya herhangi bir işlem daha yaptırsam. Mesela w w w nokta adem yalçın nokta com. Şu an ben bunda hata almam gerekiyor. Baktığımızda evet. Çünkü eğer e, biz bir satırdan oluşacak bir if deyim bloğu yapıyorsak, yani şu şekilde az önceki gibi e, süslü parantez kullanmak zorunda değiliz. Ama şu şekilde iki satırdan oluşuyorsa, yani en az yani bir satırdan fazla oluşuyorsa kullanmak zorundayız. Gördüğünüz gibi çalıştı. Bunun da dikkatini çekeyim. Hemen bir tane login ve e, üye giriş sayfası yapalım. Çok basitinden. O kadar zor bir şey değil zaten. Ben post olarak e, user e, user alacağım. Post kullanıcı adı, kullanıcı adı. Bir tane de pass olsun şifresi. Bunu da alacağım. Post şifre. Şimdi bu e, test P H P'nin adını değiştirelim. Yeni bir tane açalım. Ctrl X.
Bunu kaydediyorum. Login nokta P H P olarak dizinimin içine kaydediyorum. W W klasörün içine. Hemen şuraya geliyorum. Test P H P'yi kapatayım. Kafanız karışmasın. If diyorum. Ee, user eşit eşittir Adem ise ve and şifre pass eşit eşit bir, iki, üç, dört, beş, altı ise echo başarılı şekilde giriş yaptınız. Else giriş yap. Ee, kullan, kullanıcı adı adı veya şifre hatalı. Hemen bir tane H T M L formumu oluşturuyorum hızlı bir şekilde. Form taglerimi açıyorum. Çünkü submit yapacağım. Yani post, post metodunu kullanacağım için form, e, form taglerini açıyorum. Hemen kullanıcı adı diyorum. Kullanıcı adı. Diyorum ki input type text türünde olacağı için, yani içine sadece hemen name'i yazalım. Buraya da K adı olsun. Çünkü post olarak biz e, burada kullanıcı adını alacağımız için K adı olarak aldığımız için burada da K adı yazmamız lazım. Şifre input hemen type şifre olduğu için hemen password. Çünkü şifrenin gözükmesini istemiyorum yazıldığı zaman. Name şifre. Şuraya bir B R tag'i atalım. Bir de yukarıya atalım. Bir alt satıra inmemize yarayacak. Şurada submit butonunu yapalım. Ee, input type submit name verebilirsiniz. Gir. Ee, şimdi buraya önce action hangi sayfa olacak? Yani login P H P sayfasını buraya actionlayacağım. Ondan sonra metot olarak hangi metodu kullandım? Ben post metodu olarak çekiyorum şeyleri, bilgileri post diyorum. Ve bunun ismine de form form nokta H T M L olsun. Evet. Şimdi bunu çalıştırayım. Form nokta H T M L. Karakter sorunum var. Ondan şurada kodlama U T F sekiz kodlaması yaptığım zaman düzelecektir. Diyorum ki Adem, şifrem de bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gönder dediğimde bir hata aldım. Neredeymiş? Login P H P sayfasındaki onuncu satırda. Geliyorum. onuncu satırım nedir burada? Burada bir hata almışım. Neden bu hatayı aldım? He, şurada şifre demişiz. Pass demişiz. Sıkıntı yok. Kullanıcı adı ve onuncu satırda şurada else'de hata almışız. Evet, şurada. Buraya nokta virgül koymuşum. Tabii ki olmayacak. Tekrar geri geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Soru gönder, sorgu gönder dedim ve geldi. Başarılı bir şekilde giriş yaptınız. Yanlış gireyim. Şuraya Adem iki olsun. Şuraya da bir, iki, üç, dört, beş, altı olsun. Gördüğünüz gibi kullanıcı adı veya şifre hatalı. Kullanım bu şekilde arkadaşlar if else deyiminin. Ee, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.